Merhabalar dostlar, on sekiz Haziran iki bin yirmi beş arkadaşlar, para girişi ve para çıkışı en yüksek olan hisselere şöyle bakalım. Aslında birkaç tane hisse dikkat çekiyor ama yani neden? Mesela Ereğli arkadaşlar yedi yüz on beş milyonluk ciddi bir para girişi olmasına rağmen eksi sıfır nokta kırk beş kapatmış gibi gözüküyor günü. En çok e, alanda Oyak gözüküyor. E, arkasından Tüpraş yüz kırk altı milyonluk bir para girişi, İşçi E T R'de yüz otuz dokuz milyon ve P H O'da yüz otuz bir milyon olarak karşımıza çıktı. İlk üçte Bank of America'nın en çok alanlar kısmında olması yine bir nebze içimizi rahat tutuyordu. Hala demek ki dizginleri Bank of America tutuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Bank of America borsamızın tahtacısı, fahri tahtacısı <laughs> arkadaşlar. Onu söyleyelim. En çok satış yapılan, daha satış yapılan cümleyi değiştirelim. En çok çıkış yapılan, para çıkışı olan daha doğrusu hisse Pegasus gözüküyor. üç yüz otuz bir milyonluk bir para çıkışı var. Arkasından bir maçta iki yüz elli beş milyonluk, Türk Hava Yolları'nda yüz seksen milyonluk, Emlak Konut'ta yüz yetmiş altı milyonluk, Bigen'de yüz kırk beş milyonluk ki taban gidiyor arkadaşlar. Aselsan yüz otuz yedi milyonluk, Koç Holding yüz otuz beş milyonluk ve Migros'ta yüz dört milyonluk bir para çıkışı söz konusu gözüküyor. Baktığımız zaman en çok e, para çıkışı olan hisselerin zaten büyük çoğunluğu Bank of America olması gayet doğal. Dediğimiz gibi arkadaşlar borsamızın tahtacısı, bu da normal bir şey. Yani enteresan bir şey yok arkadaşlar. Bakın eğer ki <laughs> borsa düşerken satıcılarda ağırlıklı olarak Bank of America yoksa arkadaşlar biraz korkmak lazım, onu söyleyelim. Ee, yani yükselirken de alıcılar arasında Bank of America yoksa biraz dikkatli olmak fayda var. Çünkü dengesiz bir piyasa arkadaşlar. Artık tahtası veya çivisi çıkmış piyasa. Ki zaten çivisi çıkmış gibi gözüküyor şu aşamada gördüğümüz kadarıyla. İsrail'de savaş var arkadaşlar. Borsası yükseliyor. Türkiye'de savaş yok. Borsası düşüyor. Garip bir şey. Neyse tabii Bank of America yüzünden. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.